Selam arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Bugünkü görevimiz şu olacak. Öldürdüğümüz karakterleri oynayacağız. Yani bu ne demek? Şimdi düşmanımızı mesela atıyorum ben Stu ile bir Edgar öldüreceğim. Edgar oynamam gerekecek. Yani işte bunun sonucu da aslında rakiplerimizi küçümsemek olabilir. Yani çünkü bak senin öldürdüğün karakterle ben başka birisini öldürüyorum yani demiş olabiliriz. Ya da tamamıyla rastgele eğleneceğiz. Stu ile başlayacağım çünkü oynaması bence çok eğlenceli bir karakter. Çok lafı uzatmadan bence başlayalım. Supercell ekibinin gazabını ya da herhangi bir şekilde Vodafone'un veya arkadaşlarımın bana dokunacağını çok düşünmüyorum ama başlayalım bakalım. 40 saniye geride bıraktık. İlk başta kutuyu alalım. Daha sonra zaten 3 tane Edgar gelmiş ve bir tane de Stu'muz var. Başlayalım bakalım. Hızlandırıcıyı koyacağım hemen. Öncelikle Edgar'a kışkırtsam mı? Edgar'a kışkırtma yapacağım. Gel buraya. Edgar'a iyi bir kışkırtma yapabilirim. Evet, altın Edgar almış kendisi. Tabii ki ben bunu antiyim. O yüzden hani bu hiçbir şey yapamayacak bana. Gördüğünüz gibi yani herhangi bir şey yapması söz konusu bile değil. Tamamıyla alacağım onu. Eğer kimseyi öldüremezsek yapacağımız şey ne olacak? Yapacağımız şey şu olacak yani karakterle devam edeceğiz. Evet. Evet. Evet, adil değil. Hiç adil değil. Ben sana dokunamam. Sen daha yüklüsün çünkü. Seni alsam mı ben? Sen beni alırsın yalnız. Sen beni alırsın. Sen onu da alır mısın? Ay. Hayır. Rico. Dediğim gibi. Yapacak bir şeyim yok. Ama bir tık Squeak aynen. Squeak bana dokunacak. Tek isteğim Squeak'in bana hoş olmayan şeyler yapmaması. Edgar sıkıntı değil. Edgar'ı zaten alacağız. Ya da yani Edgar'la umarım tek kalırım. Oo. Güzel, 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 güzelsin. Mermim de olmadı, mermim de olmadı. Yapacak. Evet, mermim de olmadı. Ama yani lafım yok. Kimseyi öldüremedik bu arada. Devam edelim. Supercell ekibinin gazabına uğramadım. Yani benim orada salaklığım. Yapacak bir şey yok. Oy. Oy oy oy. İki tane Dynamike. Çok severim. Hoşuma gidiyor.
Çok iğrenç bir karakter ya. Dynamike oynayan, Dynamike main olan, yani oynayanlara lafım yok da. Edgar, sana bir şöyle kışkırtma yapsam hoşuna gider mi? Lütfen ya. Hadi. Ne olursun. Oo Lily. İyisin. Sağlamsın. Edgar, ne olur atlar mısın üstüme? <coughs> Oy. Bir şey yapmayacağım ya. Çünkü çalıda bir tane kesin aksesuar basmış Dynamike vardır. Aynen, bir şey yapmayacağım. Burada emote şeysine basacaktım. Arada kaldım ya, yapacak bir şeyim var mıydı? Öyle gittim salaklık yaptım, onu reddetmiyorum. <laughs> Elim kaydı. Devam edelim. El Primo'yu alırız diye düşünüyorum. Evet. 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 <laughs> Lütfen. Aa, El Primo öldürdüm. Doğru. Değiştirelim, değiştirelim, değiştirelim. Ben kupa düşüyor muyum bu arada? Allah kahretsin. El Primo oynayalım. Nerede El Primo? Yukarılardaydı o. Eskiden El Primo'yu kasıyordum bayağı. Nerede o ya? Hah, şurada. Bu map'te gider mi? Alevli şeysi, bir de şunun yerine şunu alıyoruz. Haydi bakalım oynayalım. El Primo bence çok yetenek gerektiren bir karakter değil ama yine de nasıl diyeyim? Çoğu karakterden yetenek gerektiriyordur yani. Mico'dan çok gerektirdiğine kesin yani. Onda herhangi bir şeyim yok. Alalım şunu. Zaten hareket hızı hızlı. O yüzden dodge'lamak da çok zor olmayacak karakterleri. Oy. Oy oy, zıpla. Ama zıplaman lazım. Öyle olmaz ki. Öyle olmaz ki. Zıplaman lazım. Gelme. Gelme. Hoş değilsin. Gelme. Teşekkürler Lily. Kimseyi öldüremedim değil mi ben? Aynen öyle.
Oynayalım. Bu arada galiba gerçekten 6 dakika geçmiş video başlayalı ve ben kimseyi öldüremedim. Ha yok, El Primo öldürdüm bir tane. Başlayalım bakalım. En kötü bu maçta da bir şey yapamazsak mod değiştiririm de sen niye bana antisin? Gider misin? Herkes bana anti ya. Gerçi iki kişi gördük daha. Tüm maçı yorumlamayalım da. O da anti. Üç kişi anti. Çalıda biri var. Biliyorum. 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 Çok salaklık yapıyorum şu anda. Dediğim gibi oto bastığı için. Yoksa alamazdım yani. Kendi niye saklanma yerimi şey yaptım. İyi oldu ama ben Willow'u öldürdüm. Ama Willow bende yok. <laughs> Sıkıntı orada. Evet. Ben doşlarım senin mermini ama diyecektim. Yapma. Canım da olsun lütfen. Ya da sen mermilerini harcasana bana. Güzel olur. Oy. Hadi bakalım momum. Ama ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Hoş mu? Bu arada Meeple ilk başta bana no skill gibi gelmişti. Meeple öldürdük. Meeple oynayacağız. Emote. O, Nani skin'i. Güzel. Nerede Meeple? Meeple bana ilk başta no skill gibi gelmişti. Yani çok skill bir karakter değil ama mermisinin doldurma hızı, bunu bufflamışlar mı ya? Allah Allah. Tek hesaplaşma oynamayacağım çünkü güçlü bir karakter. Bunun seviyesi falan da düşük. Tek hesaplaşma oynayalım ya. Alıştırma yapalım. Değil mi? Yani diğer türlü çünkü olmaz. Başlayalım bakalım. Bot maçı zaten yani bu çok bariz bir şey ama Aynen. Oy. İlk mermiyi nasıl kaçırdım görmediniz. Hadi abi. Yavaş doluyor mermisi ve hasarı da hani çok yüksek değil öyle böyle. Düşük karakterlerin en sevmediğim özelliği kutulara böyle vururken. O! Ama senin seviyen benden yüksek. Hoş olmadı bu. Hiç hoş olmadı hem de. Hani özellikle böyle senin falan ona şey yapman benim hele hiç hoşuma gitmedi. Evet yani ben kimseyi öldüremedim. Özellikle bir de bot maçında yani hani utanç duyulması gereken bir şey. Bir su içelim. Oh, gerçek oyuncu maçı. Bilemiyorum. Rafs'ı alırım. Canı az. Evet, aldık Rafs'ı. Hayır, yükseltmeyeceğim. Yükseltmeyeceğim çünkü Byron'ı aslında bir şey değil mi? Gale'ı mı 11 yapsam? Gale 11 yapacağım. Bot maçı geldi yine. Gale'ımı 11 seviye yapacağım çünkü kanka milletin böyle 150 kupada 11 seviye karakteri olduğunu görünce ne yapıyorsun sen ya? Bitecek mi mermin? Bitecek mi bu sene? Planın var mı öyle bir plan? Gerçi üzülme, üzülmelisin. Üzülmelisin. Öyle planın var mı senin mermini bitirmek gibi ha? Neyse. İşte Gale'ı 11 seviye yapacağım. Hiper şarjı var çünkü bende ve düşük kupalı hiper şarjı olan tek karakter bende. Zaten hesabım da çok iyi değil, reddetmiyorum. Seni bir alsam ben. Oh, Rosa. Alalım. Evet. Evet. Yapma. Yapma yani bilerek koştum mermisine gerçi. Nani'yi öldürdüm değil mi? Nani'yi ben öldürdüm. Maç tekrarından bakmak istiyorum. Umarım dünkü gibi bir olaylar yaşamam. Maç tekrarı yok falan diyor da gerçi 400 kupa değil mi? Doğru maç sınırımız. Nani'yi ben öldürdüm diyorum. Video tekrarından bakarsınız. Yani Nani oynayacağım. Tek hesaplaşma oynamak istemiyorum. Şunu oynayacağım. Nani oynamayı sevdiğim bir kart. Çünkü eğlenceli yani. Dediğim gibi Stu ile aynı yetenek şeysinde bence. Yetenek gerektiriyor çünkü canı çok az. Ama hasarı çok yüksek.
Merak ettiğim şey acaba Nani'nin 3 mermisi birleşince kendisine tek atabiliyor mu? Bir deneyelim ona. Şöyle bir şey yapsam ben. Adam da aynısını yaptı. Adam tutturabiliyor işte. Sıkıntı orada. Bunun Colette'i yüksek seviye bu arada. En azından benimkinden yüksek yani. Oto basmıyorum. Yani basmak istemiyorum ama bir daha bastıracak herhalde oyun bana. Şöyle bir şey yapsam ultideyken şey oluyor mu acaba? İşte canım dolmuyormuş ultideyken. Öğrenmiş olduk diyelim. Orada saçma oldu. Oto basacağım ya. Vallahi çünkü gitmiyor diğer türlü, baksana.
Let me show you how it's done.
Kötü oynuyorum. Lütfen. Lütfen. Tamam, en azından Colette öldürdük. Bir kişi mi öldürdüm ben? Emin değilim. Ama Nani'yi tekrar oynamayacağım. Bu kadar zor değildi çünkü bunu oynamak. Evet. Anlıyorum.
Oh, come on, let me show you how it's done.
O 3 mermi de tutturamadım. Bir de tutturamayanlara söyleniyordum. Nani öldürsene de teşekkürler. Kaybettik. Şeyim yok. Sözüm yok. Lafım yok. O %99. Her türlü kaybettik yani, hiç şeyim yok.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Dediğim gibi. 4 kişi öldürmüşüm bu arada. Ne ara öldürdüm hiçbir fikrim yok. Colette öldürdük değil mi? Colette'e bundan oynamayacağım. Tek hesaplaşma oynayacağım. Colette.
Colette ya vallahi yani hani çok lafa ihtiyacı yok. İyi bir kart. Skill çok gerektirmiyor. Bir tane arkadaşım var, Colette'i 1K yapmış. Nasıl yaptı vallahi ben de anlamadım. Bir de şeyi var. Ünvanı koleksiyoncu. Millet nasıl topluyor ünvanı ben anlamıyorum. Ben Poco main'im. 1K Poco'm var. Hani böyle Poco oynadıysanız biraz kasması çok kolay değil. Çok zor da değil. Reddetmiyorum da. Yine de çok kolay değil kasması. Seni öldürür müyüm ben? Senin ne kadar şeyin var? Ben seni öldürmek istiyorum. Doldur canını, doldur. Bir şey olmaz, zaten Colette can işlemiyor da. Benim seni şey yapmam lazım. Senden bir ulti alsam. Ultimi toplasam. Oy. Güzel. Ben seni salmam bu arada. Evet. Arkadaş. Sen bana tek atarsın. Ben yaklaşsam mı sana? Bilemiyorum. Neyse şey yapmayacağım da burada biri var. Vodafone. Teşekkürler. Herhangi birisi geldiği sürece şey hariç. Neydi o? Para fırlatan adamın adı neydi ya? O başka Colette mi o? Aa, başka Colette. <laughs> Komik bir an yaşadık az önce diğer Colette'le. En azından yüküm fazla da herhalde onun seviyesi daha fazla benden düşünelim. Ulti harcadım. Bu kötü oldu sadece. Colette'e karşı üstün değilim. Diyeceğim de. Hayır, hayır. Yanlış yaptı. Büyük yanlış yaptı. Büyük yanlış yaptı da o Rico bana bir şey yapar. Tıklatır arkadan. Kanka sen ben sana şey yapmıştım da. Özür dilerim. Takım. Takım ruhu. Hayır. Hayır. <laughs> Dogum da yok. Ay ay, ben ne yaptım? Neyse tamam, Colette öldürdük. Colette'le devam edelim. <laughs> Var mı başka öldürdüğümüz bir karakter? Bilemiyorum. Colette'le devam edelim. <clears throat> Zaten hani videonun şeysinde başında da demiştik yani öldürdüğümüz birden fazla da karakteri öldürebiliriz. İstediğimiz karakter. Ben Colette seçmek istiyorum. Colette oynaması zevkli. Burada ikinci olmayı hiç beklemiyordum az önce.
Yapma ya. Abi bu Colette bilemiyorum. Neyse ya, yorum yapmayacağım. Edgar mı var? Colette Edgar'a anti mi? Tam tersi. O 8 bit. Evet ya. 8 bit öldürürüm, 8 bit oynayacağım. Allah kahretsin. 8 bit oynamak zor. Ben kaç kupa düştüm? Ben bayağı kupa düştüm çünkü kazanamıyoruz. Aynen. 8 bitle bir pusucu oyun gerçekleştirebilir miyim acaba? Hesaplaşma yerine elmas kapmaca tarzı bir şey mi alsam? İyi olabilir. Ya da knockout değil. Nerede sıcak bölge? Sıcak bölge haritası güzeldi aslında. Sıcak bölge oynayalım. Videomuz 20. dakikasına yaklaşıyor. Tik mi geldi? Abi bu Tick skin'i nereden alıyorlar anlamadım ama Chester bana bir sıkıntı yaşatacak. Karşı tarafta da Bay Yengeç Tick kostümü var. Şunu bir bassam ben şöyle. Aynen. Chester'ı öldürdük. Chester oynarız. Abi bu arada Chester'ı ben öldürmediysem bile ben öldürdüm sayarım, umurumda değil. Ya git ya. Ultim doldu. Chester'ın hiperi var. Mortis'i isteyecek orada. Dediğim gibi. Ultim çok işe yaramayacak. Farkındayım. Oto basmazsam belki biraz daha iş yaparım takıma göre ama alışkanlık Poco main'im. Oy! Nasıl bir vuruştu öyle?
Lütfen. Tik. Dokunma bana. Ya git. Alırsın sen onu Mortis, teşekkürler. Mortis'in şeyi çok kötü. Bu özelliği. Öldük. <clears throat> 8 bit almasam belki kazanırdık biliyor musun bu maçı? Aslında kupa kaybetmeme üzülmüyorum. Çünkü yani benle alakalı değil. Aynen dediğim gibi. Oo, %99'daymışız lan. Vay. Neyse en azından ikinciyiz. İstatistiklerde. Ben böyle sonuncu falan oluruz diye düşündüm. Tick öldürdüm, Chester öldürdüm. Chester oynayacağım. Chester'la şey gireceğim. Lan Chester'ın hiperini alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Tamam, Chester'ın hiperini biriktirelim o zaman. Sonraki paramızı falan. Çünkü Chester gerçekten dediğim gibi no skill bir karakter. Dündeki ne ya? Dünkü video konuşmayacağım ben ya. Dünkü videoda bahsetmiştim. Mandy mi var karşıda? Abi Manchester gelir mi? Alsam şunu ben. Hop hop hop. Bir tutturabilsem var ya. No skill diyorum. Üçünü de dedim bana vermeden. Allah kahretsin. Hayır. Tam kenardan dururum ben gene. Abi teşekkürler. Ben kimseyi öldüremedim değil mi daha? Aynen. Oo. İyi doşluyor. Hiç hoş gelmedi ya. Seni öldürsem ya ben bir. Ya şeyim... <laughs> Mermim niye dolmuyor benim ya? Videonun dakikası 24 oluyor. Lütfen. Teşekkürler. Hayır hayır kaçtım. Tamam. Onu da öldürdüm. Zaten o yok bende. Lou muydu? Neydi o karakterin adı? <laughs> At at. Oa!
Allah'ım ya. Bu maç bitsin zaten, son maç. Aa, ultim de olmuş. Vay be. Çok gereksiz bir ultiydi. Ben onun ultisini dodge'ladım mı bu arada? Fark etmemiştim. <laughs> Bir de bu karakterin amacı şey. Böyle alanında yavaşlatıyor falan. Dodge'lamaya yardımcı olmak da seni vurabilir. Teşekkürler. Ben 8 bitle nasıl daha iyi şey yapabildim ya? Yorum yok. Fena kupa düştükten sonra abi. Keşke bu videoyu artıda kapatsaydık ama yapacak bir şeyimiz yok. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. 26 dakikanızı neredeyse bana verdiniz. Yani teşekkürler. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Öyle yani. Teşekkürler. Dislike de atabilirsiniz videolara. <laughs> Öyle, hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.